Vallahi üç günlük dünya hayatıydı. Dünü yaşadık. Bu anı yaşıyoruz. Bir an sonramızın garantisi var mı kardeşim? Yok ya. Ölüm kapımızı çaldı mı geri dönüş yok kıymetli abi. Bak on bir vilayette insanlar akşam giyeceği elbiseyi hazırlarken sabah Allah Teala Hazretleri gece bir sarsıntı verdi. Sabah enkazın altında gözler açtı. O yüzden dünya fani, ölüm ani. Rabbim razı olduğu şekilde gidebilmeyi nasip etsin. Çok bir şey istemiyor Mevla Teala Hazretleri bize. Günde bir saat, yirmi dört saat ömür vermiş, beş vakit namazı toplasan bir saat etmiyor. on iki ay vermiş, bir ayını oruçlu geçirmemizi istiyor. Malın kırkta otuz dokuzunu vereceksin dememiş Mevla. Malın kırkta birini vereceksin demiş. Cenneti bize kolaylaştırmış ya. Cehennem, cehennemine duvarlarını parayla sıklamış ya. Fuhuşunu, fuhuşatını, alkolünü, haramını, uyuşturucusunu, her şeyini yapmış, paralı yapmış Mevla. Cennet bedava. Bak mescitlere, camilere giderken kimse para alıyor mu senden kapıdan? Almıyor ya. Allah Teala Hazretlerine en yakın olduğumuz an kulun secdede olduğu andır diyor. Rabbim namazla kurtuluşa eren kullardan eylesin. Hakkınızı helal edin. Sizlerden namazlardan sonra dua bekliyoruz inşallah. Allah razı olsun.
Hocam bir şeyler ısmarlayalım.
Allah razı olsun. Sağ ol abi. Ziyaretler yapıyoruz inşallah. Hakkınızı helal edin. Sağ olun. Kolay gelsin.